Selamun aleyküm, hayırlı işler, bol güneşler. Ben Burak Güvenç. Bugün Klan Savaş Ligimizin ikinci gün canlı saldırılarını sizlerle birlikte yapacağız. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız diyorum. Hızlı bir başlangıçtan sonra Şampiyon iki Ligi'ndeki Lekesizler klanımızın birinci gün savaşını kazandığını duyurmak isterim sizlere. otuz üçe otuzluk bir sonuç elde ettik. İkinci günümüze geçelim arkadaşlar. İkinci günümüzde şu an yirmi ikiye altı bir durum söz konusu ve bayağı bir avantajlıyız arkadaşlar. Güzel üçlükler var. Bunlara bakacağız. Şöyle bir baktığımızda Enes'ten bir üç yıldız var. Evet, Emrullah'tan bir üç yıldız var. mister King Murat'tan bir üç yıldız var ve Hüseyin'den bir üç yıldız var. Bu üç yıldızlara bir tane de biz neden eklemeyelim diyorum. Evet, köy binası on beş, on dördüncü sıradaki bu köye saldırı yapacağım. Normalde rakibin beşincisine ejder ejder binici süper okçu yapacaktım. İşaret koymuştum. Daha sonrasında dedim ki şu düzene bir bakayım. Baktım lan içimden bir ses binici madenci patlat, binici madenci patlat diyor diyor diyor. Dedim yapalım. E ne olur en kötü iki yıldızda kalırız. Dert mi değil. Zaten şu an avantajlıyız. Kraliçe yürüyüşüyle belediye binasını alıp köşe noktadan uçan kışlama atıp daha sonrasında da savaşımı başlatacağım arkadaşlar. Ordumu göstereyim. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bolca sinsi goblin aldım. Belediyenin orada depolar mevcut durumda. Onları temizleyeceğiz. Haydi buyurun saldırımıza geçelim. Şimdi canlar şu alt tarafı bir temizlememiz gerek. Önce bir süper duvar kırıcı atalım. Bu noktadan Tesla'lar çıkmaya başladı. Hemen şu depoları bir temizleyelim dostlarım. Ve kraliçe yürüyüşümüzü de başlatalım. Oley! Bir süper duvar kırıcı desteği daha atıyorum ve oradaki duvarı da kırıyorum. İskeletler geliyor boyuna. Çılgınlarca bir inşaatçı kulübesi karşımıza çıkacak şimdi. Bu inşaatçı kulübesini de aldıktan sonra güzel olacak. Ulan nereye gidiyorsun kraliçe? Anam var ya bir an korkuttu, süper duvar kırıcıyı attım çünkü hiç böyle planlamamıştım. Yani bir an çıkacak diye bir korktum yani, yalan yok arkadaşlar. Bir güdümlü testi daha yapalım şöyle. Belediye binasını indirdikten sonra selamın aleyküm. İskeletlerle de birazcık oyalanıyoruz. Ilık ılık savaşımızı başlatmak lazım. Ama bir bekleyelim abi. Şu klan kalesindeki askerler de geliyor gibi. Evet, bir adet öfkemizi daha gönderelim ve şurada da zehirimizi yapıştıralım. Oraya alacağız. Buz golem falan filan. Üstten giresim geldi. Uçan kışla barbar kral yaptım. Buz golemler bizi birazcık oyalayacaktır dostlarım. Bu noktada birazcık bekleyeceğiz. Şuradan hemen depoyu bir temizleyelim. Barbar kral aşağıya doğru gitsin istedim.
Evet, kraliçemiz devam ederken bir adet daha öfke atsam mı beklesem mi abi? Şimdi şuradan bir kelle, bir kelle ve bir öfke büyüsü kraliçeye. Aa, bir tane de şifacı mı atmamışım ha? Eksik şifacı ile giriyormuşum. Madenciler geldi. Şöyle binicilerimizle de destek verelim. Gayet güzel bir giriş oldu. İçime sindi dostlar. Ama tabii ki belli olmuyor bu işler bildiğiniz üzere. Şu noktada bir koruyucu özelliğimizi basalım. Erken bir koruyucu özelliği bastım çünkü merkez sıkıntılı bir durumdaydı. Hemen bir şifa büyüsü gönderdim ve şurayı da dondurdum. Hem kaya saçar hem de arkadaşlar zehir kulesi. Şu noktayı tekrardan bir dondurmak istedim. Zehir büyüsüne birazcık geç kaldık. Şöyle bir şifa büyüsünü attık. Kraliçe devam ediyor. Süre açısından dikkatli olmaya çalışıyorum. Birazcık süre problemi var gibi gözüküyor. Şöyle bir görünmezlik attım. Bayağı bir binici madencimiz hayatta. Şu kraliçenin bir özelliğini basalım abi. Aksi takdirde bizi süre patlatacak çünkü. otuz iki saniye gibi bir süremiz var. Muhteşem bir asker potansiyelimiz var. Şu temizlik askerlerinden minyonu şuraya bırakalım abi. Oraya zaten kesin gerekti. üç yıldız geldi ya. Ulan bütün ordu hayatta. Zaten şurada da üç yıldız gelmeseydi çıldırırdım ha. Şöyle bir kraliyet özelliği, bir binici, bir okçu, bir büyücü. Anam depo, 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 depo. Oh my god. Ya şiirdi ya. Vallahi billahi şiirdi. Rahat rahat, çok rahat, profesyonel. Evet, savaş haritasına dönelim. Kafam güzel gibi değil mi? Ama değil arkadaşlar, vallahi değil. Bugün ne bileyim böyle çok içim ferah, rahat, güzel bir video olsun dedim. Patlattık, üçlüğümüz de güzel oldu. Şimdi Emrullah'ın bir üç yıldızı vardı. Ama Emrullah dedi ki abi dedi ben dedi bir binici saldırısı yaptım. Çok kıyak bir saldırı oldu ama dedi üç gelmedi, onu paylaşalım dedi. Diğer üç yıldız olan saldırı ejder ejder biniciydi. Onu es geçtim. Binicili saldırıya bakacağız. Evet bakalım, alev atıcılı bir kraliçe yürüyüşlü bir saldırı. Üst taraftan kraliçe yürüyüşünü başlatmış. Maşallah bu aralar bu binici saldırısını klanımızda hem Emrullah hem de Samet çatır patır yapıyor arkadaşlar. Samet de birinci gün ve ikinci günde ufak bir talihsizlik yaşadı. Birazcık süreden kaldı. Yoksa ondan da üç yıldız gelecekti, onu da paylaşacaktım. Evet, kraliçe yürüyüşüyle girmiş. Üst tarafı da alev atıcıyla temizlerken rakip kelle avcısı atılmış. Rakip kelle avcısı atılmış ne ya? Rakip kraliyet şampiyonuna kelle avcısı atılmış. Evet, kraliçe yürüyüşü devam ediyor.
Ya ben artık normal Burak Güvenç olarak karşınızdayım. Artık kaynatacağım arkadaşlar. Benden söylemesi. Bana gelip yok küfür etme, yok şöyle böyle demeyin. Bundan sonra kaynak bölümü açıldı. Kaynatacağız bol bol. Üst tarafı alev atıcı temizlerken kraliçe yürüyüşü devam ediyor ve Barbar Kral da alt bölümden sahaya sürülmüş. Arkadan güdümlü testleri için balonlar gelmiş ve kraliçe hala yürüyor. Belediye binasının oradaki monolite doğru ilerlerken alev atıcıyla belediye binasını alacak mı düşüncesi var. Klan kalesinden buz golemler geldi. Süper duvar kırıcı açamayınca bir tane daha gönderdi. Barbar Kral'ın özellik var. Kraliçeye bir adet öfke büyüsü geliyor ve Barbar Kral'ın da özelliği basılıyor. Klan kalesi temizlenirken bir süper duvar kırıcı daha, yemin etmiş ya Emrullah o duvarı kıracağım diyor. Evet, öndekini kırmıştı, arkadakini de kırdı bu arada. Alev atıcı patladıktan sonra roket balon yeti balon geldi. O noktada zehir kulesi aktif oldu. Ve kraliçe birazcık kartal topuna doğru yönelince biniciler de alt bölümden koridoru daraltarak savaşa başladı. Çoklu cehennem kulesi indiriliyor. Belediye binasını galiba kraliçe yürüyüşüyle almış diye düşünüyorum. Koruyucu ve kraliyetle devam ediyor. Arkadan kelle avcılarını da gönderdi kraliçeye doğru. Şu bölüm aslında hemen evet büyücü temizlikleri geldi. Çok güzel. Koruyucu özelliği de güzel basıldı. Monolit temizlendi. Belediyenin orada bir dondurma atıldı. Abicim çok kıyak girmiş ya. Kraliçe de şu an belediyeye döndü. Sol tarafta birazcık binici eksiği var. Çünkü öldüler. Öfke büyülü olduğu için, şifa büyüsü olmadığı için. Arka tarafta bir çoklu cehennem kulesi var ve barbar kral var. Evet, büyücüler temizliğe devam ederken kraliyet ve kraliçe çoklu cehennemin orada bir dondurma attı ve bebek ejderi sahaya sürdü. Hemen bir balon takviyesiyle birlikte kraliçe özelliğini bastı. Aa, süreden patlamış. Evet, süreden patlamış. Çok üzücü ya. Çok da güzel saldırıymış. Eline sağlık Emrullah diyoruz arkadaşlar. Evet, birinci sıraya da patron binicili saldırı yaptı. O da yüzde doksanda kalmış. O da muhtemelen süreden patlamıştır diye düşünüyorum. Emrullah'ın buradaki savaşını geçiyorum. Murat'a bakalım ve şu an Enes'ten de iki yıldız almış durumdalar. Evet, o Murat'tan da bir tazı balon saldırısı görüyoruz. Bakalım süper büyücülü gibi duruyor. Bak şimdi görünce canım çekti ha. Belki Lekesizler ikide bir tazı balon yaparım. Bu arada tazı iki tane güdümlüyü çıkartmış. Zeppelin geliyor. Belediyenin orada iniyor. D bomba için bir tanklama yapılmış. Şimdi süper büyücüler aynı anda indiği için canları birazcık azalıyor ama hayattalar.
Görünmezlik büyüleri gayet orantılı atılmış ve belediye binasının oradaki ağır savunmalar temizlenmiş. Bir görünmezlik daha geldi ama kaya saçar vurunca orayı es geçti. Köye baktığımızda iki tane de çoklu cehennem kulesi var. Vallahi helal olsun. Bir dev ve kraliçeyle savaşını başlatıyor. Yan taraftan balonlarını gönderip topu da temizledi ki kraliçe sol tarafa gitsin. Goblin destekleri gelmiş. Alt taraftan Barbar Kral ve yol kesimi yapılarak aslında Barbar Kral'la içeri girmek istemiş ama en yakındaki altın toplayıcıyı görünce Barbar Kral dışarı kayıyor. Rakip kraliyet şampiyonuna bir kelle avcısı atıldı. O bölümden kraliçe ilerleyişini sürdürüyor. Buz golem tanklıyor ve alt taraftan tazı balonu başlattı. Zehir kulesi var. O noktaya dikkat. Ve klan kalesi askeri var. O bölüme dikkat. Bakalım. Evet, zehir büyüsünü buz golemlerin üzerine attı. Arka taraftan tazı balon gelirken sol taraftaki balonlar ölüyor zehir kulesiyle birlikte. Kelle avcıları geldi. Evet, bu noktada bir koruyucu özelliği gelecek mi? Kraliyet şampiyonu da hazır varken bir koruyucu özelliği geldi. Tazı balon ilerlerken dış taraftan da ikişerli ikişerli balonlar devam ediyor. Çoklu cehennem kulesi ve rakip kraliçe donduruldu. Sol taraftaki çoklu cehennem kulesi de donduruldu. Abi arka tarafta bir de kaya saçar var. Şu an kaya saçar tazı ve köpecikleri tanklıyor. Bu konuda birazcık avantajlı. Rakip kraliçeyi tekrar dondurdu ve şimdi kaya saçarı dondurdu. Fazla dondurma büyüsü olmasının avantajı ama yani o kadar fazla alan hasarı vuran savunma var ki çok güzel ve dengeli bir şekilde dondurmayı başarmış. Kraliyet şampiyonu devam ediyor arkadaşlar. Kraliyetin özellik basıldı. Kazıcı öldü şu an. Kaya saçar temizleniyor ve arka taraftaki bölüme geliyor. Kraliyet öldü. Balonlar devam ederken ölmeyen kraliçe yapmışlar. Kraliçe vallahi muhteşem bir destek verip köyün üçlenmesindeki en büyük katkıyı sağlamış diyoruz. Ve Murat'ı tebrik ediyoruz. Güzel bir tazı balon saldırısı izletti bizlere. Murat'tan sonra ben vardım. Beni es geçiyoruz. Abicim en son sıraya geliyoruz. Burada Hüseyin var. Enes'in savaşı atladık bu arada. Bir de Enes'e bakalım abi. Enes'i unuttuk. Evet, Enes de tazı balon yapmış. Oo. Ben bir an dedim binici madenci mi yapmıştı? Tazı balon yapmış. Çünkü birinci gün binici madenci yaptığı için belki yine yapmıştır dedim. Evet, dış taraftan bolca balon gönderip Zeppelin'i atıyor. Zeppelin içerisinde süper okçular olduğu belli. Klon görünmezlikten dolayı belki süper büyücülü süper okçu karışım yapmıştır. Boş alanda indirdi. Kasırga ve bir adet dev bomba geliyor. Bu noktadan süper okçular klon öfke görünmezlikle şaha kalkıyor. Sol taraftaki balon koruyucu özelliğiyle birlikte balonların yapmış olduğu temizliğe bir bakar mısınız abi? Yani süper okçular tamam eyvallah mükemmel temizliyor gördüğünüz gibi. Ama göndermiş olduğu altı tane balon koruyucu özelliğiyle birlikte köye yargı dağıtmış.
Süper okçular şimdi X yayında, zehir kuleleri aktif oldu. Şimdi bir tazı temizliği göreceğiz. Baykuş hala temizliyor. Okçular geldi. Tazı dış tarafa doğru çekilirken Titan'ını gönderiyor. Titan orada tazıyı keserken kraliçe desteği geldi. Üst taraftan bir bebek ejderle yol kesimi yapıyor ve kraliçe Titan birlikte üst taraftan ilerliyor arkadaşlar. Barbar kralı da bıraktı şimdi. Rakip kraliyet temizlendi. Buz golem gelmeye çalışırken Barbar Kral, Titan, kraliçe ilerliyor. Evet, yavaştan tazı balon başladı arkadaşlar. Üst taraftan geldi. Sağ taraftan geldi. Arkadan da balonlarla hemen hasar bırakılıyor. Büyüler süper okçulara atıldığı için şu an balonlar ilerleyişini sürdürüyor. Kraliyeti de alt taraftan gönderip özelliğini basarak çoklu cehennem kulesinin bir tanesini aldı. İnce bir detaydır. Abicim çok güzel bir saldırı yapmış ya. Çok güzel çalışılmış bir düzen. Enes'i gerçekten tebrik ederim. Hoş geldin Enes ya. Valla şu savaşlarını özlemişim ya gerçekten kardeşim benim. Barbar Kral var. İki balon var. Tekli cehennem Barbar Kral'a odaklandı. Kraliyet kazıcıyla bir vurdu. Tekli cehennemi durdurdu. Barbar Kralların savaşını görüyoruz. Minyon destekleri, köpecikler, kraliçe özelliği var. İki tane balon var. Balonları da top ve Tesla'ya gönderip artık köydeki tüm binalar ve savunmalar temizleniyor dostlarım. Güzel bir savaş. Takdire şayan. Tebrikler. Vallahi şu ana kadar izlemiş olduğumuz savaşların hepsi birbirinden güzeldi. Hüseyin'e bakalım bir de hızlıca. Hüseyin'den de bir ejder ejder binici saldırısı gelmiş. Dedim belki bir tazı balon ya da bir süper atıcı yapmıştır. Çünkü son zamanlarda Hüseyin de patlatıyor. Evet, ejder, ejder binici üst taraftan geliyor. Balonlarla birlikte koruyucu gönderildi. Zaten standart bildiğimiz düzenlere benzer ama belediye binası biraz daha merkezde farklı olarak. Zeppelin geldi arkadaşlar. Püskürtücü ittirmeye devam ediyor. Zehir kulesi geldi. Zeppelin gitmesin diye püskürtücüler elinden geleni yaptı. Ama ve lakin indi süper okçular. Bir bomba kulesi ve oradaki dev bombayla birlikte hayatta kalmaya çalışıyorlar. Bir anda karanlık oldum değil mi? Çünkü telefonun feneriyle kendime ışık yapıyordum. Telefonun şarjı bitti. <laughs> Telefonun şarjı bitince karanlıkta kaldık arkadaşlar. Neyse böyle olsun ya. Son savaş. Lekesizler ikiye geçtiğimde hemen telefonun şarja takıp feneri açarım, merak etmeyin. Şimdi köye baktığımızda bayağı bir savunma var. Kahramanlar alt bölümden gönderildi. Yani bu kadar savunmayı Barbar Kral, Kraliçe ve Kraliyet'le almak da güzel bir tecrübe arkadaşlar. Helal olsun. Buz Golem henüz gönderilmedi. Bir tane kaya saçar hasar vermeye çalışırken Barbar Kral tanklıyor. Titan devam ediyor. Kaya saçar indi abi. Şimdi Buz Golem geldi. Rakip Barbar Kral'a doğru hemen bir kelle avcısı desteği geldi. Oradaki Barbar Kral'ın temizliği sağlanıyor. Kraliyetinde özellik basıldı.
Çoklu Cehennem Kulesi'nin olduğu bölümde kraliyet temizliğine devam ediyor Anka'yla. Kraliçe de geldi abicim. Kraliçenin özellikle mevcut. Zaten köyde kalan bir kaya saçar var. Onu da duvar aralığı olmasından ötürü kraliçe hızlıca geliyor. Özellikle birlikte hallediyor. Ana klandan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bir canlı saldırı Hüseyin'e geliyor. Bakalım ne yapacaklar. Buyurun Lekesizler iki klanımıza geçelim. Dostlarım Şampiyon iki ligindeki Lekesizler iki klanımızda birinci gün savaşımızı maalesef kaybettik. Skorumuz otuz bire otuz dört tamamlandı. İkinci günümüze geçecek olursak. İkinci günde de şu an kafa kafaya başladık diyebiliriz. Henüz üç yıldız yok. İkişer yıldızla başladık. İnşallah bir üç yıldız açılışını yaparız arkadaşlar. Şimdi nereye işaret koymuştum? Rakibin dokuzuncusuna işaret koydum. Gözcülük yap diyorum. Murat'tan gördüm bir canım çekti demiştim. Tazı balon yapacağım. Süper büyücülü. Düzenimiz bu şekilde. Şimdi dostlar saldırımızı şu şekilde yapacağız. Hemen bir kör nokta bulup o noktaya bir okçu atarak başlayacağım. Şu X yayları görmüyor abi, güzel. Sol taraftaki bölüme okçuyla çekebilirim. Şu havan ne durumda? En dışa kadar görmüyor. Şimdi şu bölüme baksak şuradan üstten de okçu atabilirim aslında. Bölümler sıkıntılı ya. Niye böyle abi? Hiç niye kör nokta yoktur? Anlamış değilim. Galiba en mantıklısı orası. Şimdi canlar şöyle bir taktiğim var. Süper büyücülerimi şu şekilde yönlendireceğim. Önden bir tazı atacağım. Zehir kulelerini aktif ettikten sonra şu X yaylarının olduğu bölümde süper büyücülerimi indireyim dedim. İnşallah dev bombalar orada bizi patlatmaz. Yani süper büyücüler hayatta kalır da sektirerek güzel bir değer alabiliriz. İnşallah başarılı oluruz. Bir yandan da şunu düşündüm, hani alttan mı göndersem de onun pek bir garantisini göremedim. Belki alttan da gönderebilirim. Şu püskürtücünün menziline bağlı olarak hareket edeceğim. Yani oradan gönderirsem kaya saçar var, daha iyi olur. Üst tarafta kaya saçar yok. Rakip kahramanlar var orada da. Neyse biz garantici davranalım. Şu klan kalesi nereye geliyor abi? Klan kalesi bilmiyorum abi. Bakalım ya, bir dalayım da. Kafam iyice allak bullak oldu. Oradan mı dalsam buradan mı dalsam, baktıkça insanın kafası karışıyor çünkü. Ben taktiğimi bozmadan ilk baştaki gibi gireyim. Şöyle bir okçu attım. Şuradan bir tazımı atıyorum. İki balon gönderdim ve şöyle zeplinimi bıraktım. Zeplin'i de bıraktığımıza göre şu noktada indirelim arkadaşlar. Bir görünmezlik ve bir adet öfkemizle bu alandan bakalım süper büyücülerimizle ne yapacağız? Anam anam anam, Titan geldi buraya. Titan'dan önce de bizim askerler öldü. Savaş şu an bitti.
Savaş şu an G G. Ne yapacağız? Belediye binasını alıp ikiye oynayacağız arkadaşlar. Başka yapacak bir şey bulamıyorum. Yani süper büyücüler bir anda nasıl eridiniz? Nasıl böyle bir olay yaşandı anlamış değilim. İnşallah belediyeyi de alırız yani. Hemen bir barbar kral özelliğini bastım. Kraliçenin de birazdan özelliğini basacağım ama şöyle bir kraliyet şampiyonu da atasım var. Bu bölümden çıkabilmek için şöyle biraz balon takviyesi verelim. Hemen bir kraliyet şampiyonunu gönderelim. Kraliyette de o bölümü temizleyip iki yıldızı kurtaracağız inşallah bir şekilde. Bir görünmezliğimizi bu bölümde kullanalım arkadaşlar. Evet, kraliçe belediye binasının olduğu noktaya girdi. Artık bu saatten sonra üç yıldız imkansız. iki yıldızı kurtarmak için gireceğiz. Korktuğum da başıma geldi bir yandan söyleyeyim. Yani süper büyücülere artık güvenmek pek umut verici değil. Ne kadar savunmaların bitişik noktasında kullansam da. Şimdi güzel bir koruyucu özelliği basarak ılık ılık temizlik yapabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu bölümden gönderdim şöyle. Hız büyülerimiz var. Bunları değerli kullanalım ve koruyucu özelliğimizi şurada basalım. yüzde otuza geldik. Şu bölümden balonlarımızı göndermeye devam ederken bir adet daha hız büyüsü atıyorum. Şöyle dondurmalarımızı atalım. Bir de yanlışlıkla üç yıldız alıyormuşuz. <laughs> Ya bir tane üçlük attık ya arkadaşlar. Bir cacık gelmesi lazım ya fark ettiyseniz. Yani şaka maka şu belediyeyi alsam, kahramanları başka bir noktadan salsam üç yıldızı rahat alacaktık. Ama o süper büyücüler bir anda öldü. Aslına bakarsanız içerisinde süper duvar kırıcı da vardı. Ama yani Titan'ı öldüğünü düşünmüyorum direkt. Benim gözümden kaçtı. Ben zaten ilk görünmezliği attığımda dedim ki öldüler mi? Sonra dedim ki yok artık. O kadar da hemen ölmezler ama işte son güncellemeden sonra hem süper okçular hem süper büyücüler sıkıntıya düştü. Artık neredeyse süper büyücü kullanan kalmadı diyebiliriz. Ama süper okçular yine kullanılıyor. Çünkü bitişik binalarda indirdiğinde daha etkili. Hareket etmiyorlar. Burada süper büyücüler yanında süper duvar kırıcı almıştım tanklasın diye. Ama o da etraftaki tuzakları açtı ve patlattı bizi. Diyecek bir şey yok. Patladık. İki yıldızda kaldık. Beşinci durumdayız. İnşallah yani güzel üçlükler gelir ve toparlarız. Devam edelim. Unutulmaz klanımızdaki Usta bir ligindeyiz arkadaşlar. Birinci gündeyiz burada. Savaş birazcık geç başladı. yirmi beş saldırı yaptık. kırk altı yıldız aldık. Rakip yirmi sekiz savaş yaptı. elli dokuz yıldız aldı. Fazlaca tek yıldız ve sıfır yıldızlar var. Bir tane sıfır yıldız var ama tek yıldızlar da var. Bazı arkadaşlarımız kahraman falan filan basmış. Yani ligdeyseniz kahraman basmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu bence dikkat edilmesi gereken bir nokta diye belirtmek isterim. Şu an sonuncuyuz ama daha ilk savaş. Hiçbir şey belli olmaz. Üstlere tırmanacağımızı düşünüyorum. Rakip de şu an birinci sırada.
Evet, şöyle bir gösterecek olursak bir tane sıfır yıldız burada var. Harbi Ahmet'ten gelmiş. Savaş T'den bir tek yıldız var. İrem'in bir üç yıldızı var. Bu savaşa bakacağız. Süper Barbar saldırısı. Ben bir de işaret koymuştum aslına bakarsanız. Oraya birisi saldırmış. Sonra orduyu sildim. Yeni ordu bastım. Başka yere gireceğim o yüzden. Burada bir tek yıldız daha var. Türk Otağı'ndan gelmiş. Alita'dan bir tek yıldız var. Altta da bir üç yıldız var. Balos'tan da güzel bir üç yıldız var ama bazı savunmalar düşük diye onu paylaşmayacağım. Şimdi arkadaşlar yirmi ikiye saldırı yapacağız. Balos'un da eline sağlık bu arada, güzel bir orduydu. Düzen bu şekilde arkadaşlar. X ayları kara hava olduğu için Pekka Titan saldırısı yapayım dedim. Süper okçunun da güzel gideceğini düşündüm. Şu alt altın madenini oradan bir tazı atacağım. E, zehir kuleleri aktif olduktan sonra Zeppelin'imi bırakıp süper okçularımı da şu tekli cehennemini orada indirmeyi düşünüyorum. Bu arada klan kalesi de direkt dışarıda olduğu için hemen sinsi goblinlerle bir klan kalesi alması yapacağım. Zehir kulelerinde biraz bekleyeceğim abi. İyice etkisi geçtikten sonra göndereceğim. Böyle bir planım var. Saldırıya geçiyorum. Önden tazımız var. iki titan var. iki de Pekka var. İnşallah duvara çok takılmayız. O beni birazcık korkutuyor. dört tane de süper duvar kırıcı aldım. Koca öküz mü alsam barbar kralı diye arada kalmıştım ama ne bileyim kurtarırız diye düşündüm açıkçası. Bakalım hayırlısı. Saldırıya geçiyorum dostlarım. Hemen bir klan kalesini temizleyerek başlayalım. Şuraya yedi tane atalım abicim. Şöyle gönderdim sinsileri. Hızlıca bir klan kalesi temizliği. Evet, bu bölümde işlem tamam. Şimdi zehirin bir tanesini çıkarttık. Şuradan diğerini de çıkartalım dilerseniz. Evet, o da çıktı. Çok güzel. İki zehir de şu an kontrol altında diyebiliriz. Şimdi şuradan bir balon, şuradan bir balon atıp zeplinimi bırakıyorum. Anam püskürtücü vurdu bir tane. Sıkıntı yok. İndirdik. Hesaplamıştım. <laughs> Şimdi hemen bir görünmezlik daha atalım. Süper okçuların buradan verimini izleyelim. Çok güzel bir nokta. Bu noktada indirmek istememin bir sebebi de şu monoliti de almaktı. İnşallah başarılı oluruz. Bir görünmezlik daha atıyoruz. Evet, monolite doğru sıkmaya başladık. Bir görünmezlik daha attım. Haydi şu monolit insin, indi. Yandaki kaya saçarı da alırız diye düşünmüştüm. Alabileceğiz mi? Dondurmamı harcamak istemedim. Tamam. Hızlıca savaşımızı başlatalım abi. Şöyle Barbar Kral, Kraliçe, arkadan e, şifacıları atacağım ama şu kaya saçar bir insin diye bekliyorum. Pekkam'ı da attım. Şurayı hemen bir temizleyelim. Ordu içeri girsin ve şifacılar da gelsin. Selamun aleyküm. Gayet güzel bir giriş oldu. Bakalım çıkışımızda olacak mı? Bir süper duvar kırıcı atıp şuradaki duvarı kıralım. Arkadan iki kelle atalım Barbar Kral'a doğru. Şu bölümü kontrol ediyorum. Kraliyeti oradan mı atsam diye beklerken bir süper duvar kırıcı desteği daha verdim. Dış tarafa bir büyücü atıyorum. Duvarı kırıyoruz, gelin gitmeyin. Duvarı kırıyorduk oysa ki. Tamam. Kraliçe orada abi. Şuradaki hava savunması var. Sıkıntı yok. Gayet başarılı ilerliyoruz. Üst tarafta temizleniyor derken kraliçemiz oradan devam etsin. Kraliyeti de şöyle göndereyim. Bir süper duvar kırıcımızı daha atalım.
Şimdi bir dakika on üç saniye gibi bir süremiz var. Galiba süreden patlamayız diye ümit ediyorum. Şuradan bir süper duvar kırıcı daha attım. Barbar kralımın özelliğini basıyorum. Kraliyeti de koruyucu özelliğini alacağım. Şöyle de bir koruyucu özelliği bastım. Bir adet dondurmamız mevcut. elli beş elli altı saniyemiz var. Kraliçe özelliği kullanıldı. Kraliçe ölmesin diye şurada bir dondurmaya gerek yok. Bekleyelim abi. Şuradan okçularımızı depoya gönderelim. Rahat bir üç yıldız aldık. Dondurmayı da arttırdım. Kullanmayacağım. Zaten bekliyordum böyle bir sonuç olacağını. Garanti bir savaş gibi gözümdeydi. Ama dedim hani ne bileyim bir ufak tefek hata mata olursa sıkıntı yaşayabiliriz. Kraliyet özelliğini bekletiyorum. Çünkü otuz saniye gibi bir süremiz var. İyice her şey temizlensin. Son binalar kalır da süreden patlayacak gibi olursak o zaman kraliyetin özelliğini basacağım. Evet, depoyu da vuruyoruz. O kahramanlar aşağıya gitti. Üst taraf güzel. Mızrağı attığım an üç yıldız gelecek. Huhu. Oley. Tek korkum zaten süreden patlamaktı. Süreden de patlama yaşamadık. Aslında çok kolay bir köydü yani. Buraya birisi saldırıp üç alsaydı ben biraz daha zor bir düzene girerdim ama tercih etmemiş ekip arkadaşlarımız. İrem'in üç yıldızındayız. İrem'den de bir süper barbar saldırısı görüyoruz. Süper okçulu bir kombinasyon. Kahramanların çoğu maksimum bir koruyucu kalmış bu arada. Alt taraftan bir süper duvar kırıcıyla savaşı başlattı. Süper barbarlarla bu alanı hızlıca temizliyor arkadaşlar. Şimdi balonlarını gönderdi. Galiba Zeppelin gelecek. Bu X yayının olduğu bölümde de bir Zeppelin patlatması göreceğiz. Süper okçular orada klonlanacak diye düşünüyorum. Evet, öyle oldu. Klan Kalesi'nden süper minyonlar çıktı. Allah'tan süper minyonlar çıktı. Yani buradan bir titan çıksaydı daha problem yaşanabilirdi. O konuda da hemen sağ tarafa bir süper barbar atıp titan çıkarsa onu çekilebilirdi. Çıkmadığı için çekme ihtiyacı duymamış. Klan Kalesi'ni de orada temizliyor. Süper okçular vurmaya devam ederken soldaki kaya saçarı indi. Belediye binası indi. Ve tekli cehennem kulesini seçmesi de gayet mantıklı. X yayları da hava kara. Bu da kara saldırısına elverişli. Bir süper duvar kırıcı attı. Oradan askerlerini sokarken hemen dış tarafı da süper barbarlarla temizliyor arkadaşlar. Ordu iç kısma girdi. Koca öküz kullanmış. Duvarları kırıp orduyu içeri sokabilmek adına mantıklı bir tercih. Genellikle süper barbar saldırısında ben de koca öküzü tercih ediyorum. Çırak koruyucu da var. Bunun da bilgisini paylaşalım. Bir süper duvar kırıcı daha geldi. Barbar kral özelliği geliyor arkadaşlar. Birazdan bir koruyucu özelliği. Evet, şimdi geldi koruyucu özelliği. Tam kilit noktaydı çünkü. Buradan bakalım askerler ne kadar çıkabilecek. Dış taraftan süper barbarlarla temizlik devam ederken kraliyet şampiyonu tekli cehennem kulesini alıyor. Kraliçe hayatta, dış taraftan temizliği askerler devam ederken bir dondurması var, süper barbarları var ve kraliçe kraliyet özellikleri mevcut.
Şimdi Kraliçe Kaya Saçar'ın olduğu bölümde kazıcı da destek veriyor. O bölümde bir dondurma büyüsü kullanıldı. Kraliyet şu an Kaya Saçar'a geldi. Kaya Saçar'ı da indiriyor. Arka taraftan minyonlar gönderildi. Titanlar hayatta. Kelle avcıları depoları temizliyor arka taraftan ince ince. Şimdi görünmezlik kulesi devreye girdi. Anka kuşu kraliyet de devreye girdi. X Y'yi görünür olduğu için orayı da temizliyor. Ve bundan sonrası da artık gördüğünüz gibi üç yıldız sadece temizlik kalıyor arkadaşlar. Kraliçe özelliğiyle birlikte her şeyin temizliği sağlandı. İrem'i tebrik ediyoruz. Gayet başarılı bir saldırı gerçekleştirmiş. Evet, bu saldırımızla birlikte bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.